Üniversite mezunu olup da 1,5 milyon kişi işsiz durumda, iş arar durumda. 1,5 milyon kişi işsiz konumda iken her nasılsa ortaokuldan sonra sahte bir diplomayla, yani bilerek isteyerek evrakta sahtecilik suçunu işleyip lise diplomasını almış, aslında hukuken diplomasız olan Hamza Yerlikaya arkadaşlar. Hamza Yerlikaya. Aslında ortaokulu bitirdikten sonra bu diplomasını aldı. Ancak eğitimine devam edebilmesi için lise diplomasına da ihtiyacı vardı. Her gelenin birisi gidip kendisine bir lise diploması getiriyor. Diyor ki bakın bu diplomayla üniversiteye kayıt yapabilirsin diyor. Ve o diplomayı alan Hamza Yerlikaya bilerek, isteyerek evrakta sahtecilik suçunu işliyor. Yani sahtekarlık yapıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bu belgeyi aldıktan sonra üniversiteye kayıt yapıyor. Arkadaşlar bunu unutmayın. Bakın zehirli ağacın meyvesi de zehirli olur. Siz bu durumda bir partisiniz. Bununla da yetinmiyorsunuz. Sahte diploma üzerinde aslında diplomasız Hamza'ya bakın ne yapıyorsunuz? Götürüp Cumhurbaşkanlığı başdanışmanı yapıyorsunuz. Ne kadar maaş aldığı soruluyor Cumhurbaşkanı makamına. Kamuyu ilgilendirmediği için maaşı hakkında bilgilendiremeyiz diyorsunuz. Bu meclisin bir Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanın aldığı maaşı bilme hakkı yok mu? Soruyorum sizlere. İşte bu diplomasız Hamza bununla yetinmiyor. Bununla yetinmiyor. Bakan yardımcısı, bakan yardımcılığından 24 bin lira maaş alıyor. Ya bununla yetinir mi? Bununla yetinir mi? Bir de bir kamu bankası var. Kamu bankası yönetim kurulundan da 12.500 lira maaş alıyor. Evet. Bu da bununla da yetinmiyor. Ne oluyor bunun yanında? Bakın arkadaşlar. Bakın, bakın. Şimdi diploması olmayan ya da sahte diploma üzerine hayatını inşa eden Hamza'nın tam karşısında duran, bakın bu AKP'nin ayıbıdır, utancıdır arkadaşlar. Bu Ramazan Gezer, İnönü Üniversitesi fizik bölümünü birincilikle bitirdi. Yetmedi, yetmedi, yüksek lisans yaptı. 2007'den beri işsiz. Ankara'nın göbeğinde çocuklarıyla beraber Nemli, küflü bir evde yaşamını ikame ediyor. Ve nasıl geçimini sağlıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ramazan Gezer'in lisans diploması da var, yüksek lisans diploması da var. Ne yapıyor Ramazan? İşsiz bir şekilde Ankara sokaklarında kağıt toplayarak geçimini yapıyor. Bu da sizin ayıbınız. Ha bununla mı yetineceğiz? Hayır. Bakın arkadaşlar. Mehmet Kılıç Bingöl'de. Bingöl'de Haydar'ın Çay Evi diye bilinen bir çay ocağı var. Orada garson olarak çalışıyor. Mehmet Kılıç Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesini dereceyle bitirdi, onur belgesiyle bitirdi. Mehmet Kılıç bu üniversitenin yanında ne yaptı? Muş Alparslan Üniversitesi'ni muhasebe bölümünü de bitirdi. Gelin görün ki şu anda çalıştığı, garson olarak çalıştığı çay ocağı da pandemiden dolayı kapatıldığı için şu anda işsiz, evine iş, ekmek, aş götüremiyor. Alın, bu da sizin ayıbınız. Siz diplomalı, meslek sahibi olan insanları sevmiyorsunuz. Çünkü sizin genel başkanınız, kurucu başkanınız, cumhurbaşkanı da şaibeli bir diplomayla, ortaya konmamış bir diplomayla şu anda Cumhurbaşkanlığı yapıyor. Bu sizlerin genlerinizde var. Evet arkadaşlar, yalnız sürem yetmedi. Bu yasayla ilgili 600 tane dernek bu yasanın geri çekilmesini istiyor.
Sayın Aydemir, süreniz tamamlandı. Sayın Aydemir, süre doldu. Süreniz doldu. Sayın Aydemir, lütfen kürsüden ayrılalım. Sayın Aydemir, kürsüden ayrılalım lütfen. Önerge oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. Buyurun Sayın Özkan. Sayın Özkan, 60'a göre...
Ben istiyorum efendim. Sataşmadan kürsüden istiyorum efendim.
Ne dedi istiyorsunuz? Arkadaşlar müsaade edin lütfen.
Sahte diplomayla bakan yardımcısı oldu.
Buyurun.
Bu da sizin grubunuz.
Sayın milletvekilleri, sizden rica ediyorum. Yani buraya müdahale etmeyin. İç tüzüğe uygun bir şekilde bu süreci götürmek ve bu yasaları tamamlamak mecburiyetindeyiz.
Teşekkürler Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Bir hususu aydınlatalım. Bununla ilgili bilgi vermek için geldim. Sataşılan hususla ilgili ne sataşana ne de içeriğiyle ilgili asılsız beyanlara ilişkin burada söz almadım. Bakınız, Türk öğretim sisteminde ilkokulu bitirirsiniz, aldığınız diplomayla ortaokula, ortaokulu bitirirsiniz, oradan aldığınız diplomayla liseye, liseyi bitirdiniz, oradan aldığınız diplomayla üniversiteye, üniversiteyi bitirirsiniz, oradan aldığınız diplomayla yüksek lisans ve akademik çalışmaya devam edersiniz. Şu anda eski milletvekilimiz, bakan yardımcımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın baş danışmanı Hamza Yerlikaya'nın burada lise diploması. Ha, elbette destanlar yazan çalışmaları sebebiyle açık öğretimden mezun. Nasıl? Avrupa'da olduğu gibi. Çünkü sanatta, sporda, edebiyatta başarılar bazen fedakarlık gerektiriyor. Hamza Yerlikaya bu fedakarlığı gösterdi. Bu açık öğretim lisesi diplomasıyla arkasından Mehmet Akif Ersoy'un milletvekili olduğu Burdur Eğitim Fakültesi'nde özel yetenek sınavını almış ve oradan lisansını almış. Bitmemiş, bu diplomayı almış, yüksek lisans eğitimini, öğretimini yapmış ve burada da başarıyla bu eğitimini tamamlamış. Ondan önce ve sonra ne yapmış? Bakınız, evet, gurur duyuyoruz. Ben burada eski milletvekilimizin ve baş danışmanımızın alnından öpüyorum, başarılarının devamını diyorum. Asrın güreşçisi Hamza Yerlikaya, 2 olimpiyat, 3 dünya, 8 kez Avrupa şampiyonu. 17 yaşında Greco-Romen'de asrın güreşçisi unvanını aldı. 27 kez korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak İstiklal Marşımızı bütün dünyaya dinletti. Gurur
Teşekkür ediyorum Sayın Özkan. Süreniz doldu. Arkadaşlar müsaade eder misiniz? Sayın milletvekilleri rica ediyorum. Buyurun Sayın Beştaş. 60'a göre yerinizden söz talebiniz var.
Maaşları.
Arkadaşlar duyamıyorum lütfen.
Asılsız beyanlar diyerek sataşmada bulunmuştur. Sataşmadan söz istiyoruz. Ben asıllı olduğunu göstereceğim.
Yani eğer ona girersek, asılsız beyanı sataşma kabul ederseniz bizim grup başkan vekilini 24 saat kürsüde tutmamız lazım. Size yerinizden bir dakika söz vereyim. Buyurun.
Sayın Başkan, ama açıkça
Başkan tarafsız olun, tarafsız.
Sayın Beştaş yapmayın Allah Rica ediyorum lütfen.
Sayın Başkan. Buradan vereyim. Ama bir dakikayla sınırlamayın lütfen.
Buyurun. Yok, yerinizden bir dakika sınırlı.
Sayın Başkan, asılsız beyan kendilerinin şu anda elimde Ankara 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nin gerekçeli kararı var. Süremi bununla tüketmeyeceğim. Çıktı verebilirim. Mahkeme kararıyla diplomaların sahte olduğu sabit. Sanırım bu kesinleşmiş kararı tartışmıyorlar. Yine şu anda Hamza Yerlikaya Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı, Vakıfbank Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, eski AKP'li bu vekilin aynı zamanda sahtecilik suçundan yargılandığı ve ancak bunu sahtecilikten bilerek kullandığı suçu sabittir. Yani bunu hakikaten neyi inkar ediyorlar anlamıyorum. Biz mahkeme kararı sunuyoruz. Varsa aksi sahte diplomayı göstermeyin bize. Söylediğimiz Yıldız Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, ODTÜ mezunları.
Teşekkür ediyorum. Sayın Özkoç, 60'a göre açalım Sayın Özkoç'un mikrofonunu. Buyurun.
Sayın Başkan, bu benim özel ilgi alanıma giriyor. Ben mahkeme kararını aynen söylüyorum. Mahkeme kararı burada, mahkeme tutanağı. Mahkemede kendi beyanıyla diyor ki, bana bir kişi sordu. Sen niye lise yüksekokul diploması almıyorsun diye, lise diplomam yok dedim. O kişi bir hafta sonra İmrahor Meslek Lisesi'nden bana ait bir diploma getirdi. Ben de o diplomayla Gazi Üniversitesi spor bölümüne kaydımı yaptırttım diyor. Yani bu diplomanın sahte olduğunu, işte burada mahkeme kağıdı. Bu diplomanın Hamza Yerlikaya bu diplomanın sahte olduğunu bile bile Gazi Üniversitesi'ne gitmiştir, kaydını yaptırmıştır. Bunun adı sahtekarlıktır. Bir şey daha söyleyeyim. AKP'nin içerisinde helal süt emmiş, helal diploma almış, alnının akıyla yetişmiş onca insan varken
Evet. Diğer önerge... Evet.